Merhaba, ben Melih Bayram Dede. Teknoloji ve hayata dair görüşlerimi paylaştığım podcast yayınıma hoş geldiniz. Bu hafta algoritmanın götürdüğü yere gitme ve yeni neslin seçimi TikTok'tan söz edeceğim. Hazırsanız gelin hemen başlayalım. 80 yaşında bir büyük annenin uzaklardaki torununa yazdığı mektuplardan oluşan Susanna Tamaro'nun Yüreğinin Götürdüğü Yere Git adlı kitabı bir dönem çok popülerdi. Değişen gelenekler, alt üst olmuş değerler karşısında hissettiklerini torununa sevgiyle aktarmaya çalışan bu yaşlı kadın, gençliğinde yapmayı göze alamadığı şeyleri yapmasını torununa öğütlerken şöyle diyordu. Yapmaya değecek tek yolculuk içimize yaptığımız yolculuktur. O özgün çağrıya kulak vermeli, yüreğimizin götürdüğü yere gitmeliyiz. Yüreğimizi mi dinlemeliyiz yoksa mantığımızı mı? Bu konuda herkesin önceliği farklı olacaktır. Konuyu sosyal medyaya getirmek istiyorum. Peki biz farkında olmadan kanaatlerimizi şekillendiren algoritmanın götürdüğü yere gitmeli miyiz? Sizi fazla yormadan hemen cevabı da ben vereyim. Yüreğimizin götürdüğü yere gitmek iyi olabilir ama algoritmanın götürdüğü yere gitmemiz pek iyi sonuçlar doğurmayabilir. Bugün sosyal medya şirketleri yapay zeka destekli algoritmalarla neredeyse bütün insanlığın belleğini şekillendiren güçler haline geldi. Şeffaf olmayan algoritma politikalarıyla sosyal medya şirketleri neyin öne çıkarılacağına, neyin geri plana atılacağına karar verirken dünyayı zihinsel olarak dönüştürüyor. Kullanıcı davranışlarını öğrenerek kişiye özel bir deneyim sunmaya odaklanan sosyal medya algoritmaları daha önceki etkileşimlerimize göre içerik sıralaması yapıyor. Bugüne kadar beğendiğimiz videolar, fotoğraflar ve benzer içerikler peş peşe önümüze sıralanırken hiç tepki vermeden bunları tüketmeye devam ettiğimizde kendimizi bambaşka bir noktada bulabiliyoruz. Algoritmaların amacı kullanıcılara ilgi alanlarına göre içerik sunmak olarak bilinse de asıl amaç bizi kategorize ederek reklam verenlere müşteri adayı olarak pazarlamak. Reklam veren görünürde ticari firmalar olabildiği gibi amacı açık olarak bilinmeyen uluslararası kuruluşlar, seçim zamanları seçmen eğilimini yönlendirmeyi amaçlayan algı yönetimi ajansları, hatta yabancı misyonlar olabilir. Algoritmalar kullanıcıların çoğunluğunun etkileşime girdiği içeriklere öncelik verme, onları daha fazla gösterme, diğer kullanıcılara da önerme eğilimindedir. O nedenle algoritmanın ilgilenebileceğimizi öngörerek sosyal medya zaman akışımıza düşürdüğü içeriklerle etkileşime girip girmeme konusunda bilinçli olmalıyız. Videodan örnek verirsek, sosyal medyada karşımıza çıkan bir videoyu çok saçma ve tuhaf bulduğumuz için bir süre izlediğimizde algoritma o videoya benzer içerikleri bize izletmek için sıraya dizecektir. Çünkü beğendiğimiz için mi yoksa saçma ve tuhaf bulduğumuz için mi o videoda normalden biraz daha fazla süre kaldığımızı ayırt edemeyecektir. Ta ki beğenmiyorum, bu içerikle ilgilenmiyorum ya da bu kullanıcıyı engelli gibi algoritmanın sizin lehinize işleyeceği bir tepki verene kadar.
Bu nedenle yüreğinizin ya da mantığınızın götürdüğü yere gitme konusunda karar size ait ama algoritmanın götürdüğü yere gitmeyi hiç mi hiç tavsiye etmiyorum. Bu yayında değineceğim bir başka konuysa yeni neslin seçimi olarak nitelendirdiğim TikTok olacak. Fırsat buldukça TikTok'un sosyal ağları nasıl dönüştürdüğünden ve toplumsal etkilerinden söz etmeye çalışıyorum. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre gün geçtikçe daha fazla insan TikTok'u habere ulaşmak için tercih eder hale geliyor. Araştırma Amerika'da yapılmış olsa da bu tablo aslında tüm dünyayı etkisi altına alan bir dalgayı gösteriyor. Dikkat süresi giderek kısalan, okuma yerine izlemeyi tercih eden, hatta izlemeyi bile vakit kaybı gören bir dakikalık videoyu bile bitirmeden sonrakine geçen bir kitle var karşımızda. İlk bakışta TikTok ve haber ne alaka diyebilirsiniz haklı olarak. TikTok sonuçta Twitter ve Facebook gibi metin bazlı içeriklerin öne çıktığı bir mecra değil. TikTok'un halkın haber kaynağı olmaya başlaması tespiti işte bu bir dakikalık video kesitlerinin büyüsünden kaynaklanıyor. Bir dakikalık tartışma, çatışma ve çoğunlukla da manipülasyon odaklı kesitler bir konuda tam bir kanaat sahibi olmak için yeterli değil. Sabun köpüğü gibi gözümüzün önünden akıp giden içerikler, bulanık bir zihin ve tam olarak neyin nasıl olduğunu kavrayamadığımız bir ruh hali bırakıyor bizde. Bu tabloya TikTok'un faaliyet gösterdiği her ülkede hangi içeriğin öne çıkacağına ve en çok izleneceğine dair kararı kendisinin verdiği, bir anlamda yayın gibi modere ettiği eklenirse nasıl bir algı yönetimiyle karşı karşıya olduğumuz daha net anlaşılır. Sadece son 2 yıl içinde TikTok'tan düzenli olarak haber aldıklarını söyleyen yetişkinlerin payı 2020'de %3 iken 2022'de %10'a çıkarak yaklaşık 3 kat artmış durumda. Burada dikkat çeken veri tüm platformlar düşüşteyken TikTok'un yükselişte oluşu. Düzenli olarak TikTok'tan haber aldıklarını söyleyen 30 yaşın altındaki grupta tablo daha belirgin. Bu yaş grubundakilerin %26'sı yani yaklaşık 1/4'i TikTok'tan düzenli olarak haber aldıklarını söylüyor. Bu rakam 2020 ve 2021'e oranla daha yüksek. 30 yaş altı grupta sosyal platformları haber amaçlı olarak düzenli kullandıklarını söyleyenlerin yaş dağılımı farklı bir tabloyu önümüze koyuyor. Snapchat kullanıcılarının %67'si, TikTok kullanıcılarının %52'si, Reddit kullanıcılarının %50'si 18 ila 29 yaş arasında. Facebook gibi artık daha geleneksel kalan sosyal ağlar ileri yaştakilerin ortamı olarak gözüküyor. Facebook'ta cinsiyet dağılımı açısından kadınların daha aktif olduğu gözükürken Twitter ve Reddit'in kadın kullanıcı kitlesinin ilk tercihi olmadığı görülüyor.
ABD'li yetişkinlerin %31'i haber takibi için hala Facebook'u kullandığını söylüyor. Twitter ise %14 ile ikinci sırada. %13 ile Instagram, %10 ile TikTok ve %3 ile Reddit onları izliyor. Başta da belirttiğim gibi şu an bu tablonun tek yükseleni yeni neslin tercihi olan TikTok. Burada YouTube'a ayrı bir paragraf açmak gerekiyor. Hem konvansiyonel hem de yeni medyanın yayın platformu olarak gördüğü YouTube, yetişkinlerin %25'inin yani dörtte birinin haber almak için tercih ettiği mecra olarak hala yerini koruyor. Bu hafta podcast yayınımda algoritmanın götürdüğü yere gitme ve yeni neslin seçimi TikTok'tan söz ettim. Bana ulaşmak isterseniz iletişim bilgilerimi bu podcast'in detay bölümünde bulabilirsiniz. Başka bir yayında daha buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.